Gündüz saat 12 sıralarında çıkan yangın akşam saat 7.30 oldu. Yani 7,5 saattir hala devam ediyor. İtfaiye araçları, kepçeler, dozerler hala yangını söndürmek için uğraşıyorlar. Dumanlar hala yükseliyor, görüyorsunuz. Bir imalathanenin bodrum katında çıkan yangın onlarca itfaiye aracını, yüzlerce itfaiye erini 7,5 saattir uğraştırıyor maalesef. Bakın dumana bakın, hala devam ediyor. Evet. İtfaiyeciler de perişan halde. Polis ekip otosu ve çevik kuvvet de geldi herhangi bir olaya mahal vermemek için. Belki onlarca tanker su harcandı. İSKİ, itfaiye su tankerleriyle durmadan su getirdiler. Suyla, köpükle ve kimyasal maddelerle müdahale ettiler. Ama hala yangın söndürülemedi maalesef. Müthiş bir mücadele verildi burada. Yüzlerce itfaiye erinin vermiş olduğu mücadele. Binadan hala dumanlar yükseliyor. İtfaiyeleri binanın içinde soğutma çalışmaları yapıyor.
Alt katta en büyük yangının çıktığı yer plastik fabrikası ve züccaciye deposu. En büyük hasar orası gördü. Usta televizyon fabrikasında fazla bir hasar olmadığı söyleniyor.